Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün önümde farklı markalardan Nissan'lar var. Biz bugün iki Majorette inceleyeceğiz. Şunları. Eğer bu Nissan'ların karşılaştırma videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben tabi okuyorum yorumlarınızı. Hemen ilk araçla başlayalım. Bu araba Nissan R otuz beş Nismo G T R hala üretimde. iki bin yediden beri üretimde yani. Şimdi biz de bu güzel arabayı inceleyeceğiz. Şöyle body kit'i geldi. Ne diyor? Tuning parts. Şuradan hemen arabayı alalım. Burada. Hemen bakalım. Arkadaşlar ben bu R otuz beşte çok az bir şey beğenmedim. Şu camların rengi yeşil ya. Azıcık o baydı gibi duruyor ama güzel yani. Yine de bir fosforlu şeyi var, detayı. Güzel. Ön detaylarla bak başlayalım. Zaten Majorette'in klasiği artık hep farları, ön farlar cam yapıyor. Burada çok güzel bir G T R logomuz var. Ne kaputta G T R Nissan yazıyor. G T R logosu çok güzel. Hoşuma gidiyor. yirmi üç yazıyor. Yani karbon gibi yapmışlar ama tırtıklı da değil. Çok güzel. Izgaralar güzel ve detaylı. Buradan hava geçiş yeri var. Yeni aynalarımız var. İç tarafına bakarsak direksiyon detaylı. Yani şu altta şey kaputu açmak için o yer bile gözüküyor. Vites topuzu var. Koltuk detaylı, tırtıklı. Arka tarafa bakabiliyor muyuz? Bakalım. Çok gözükmüyor arka taraf. Heh, şurada bardak koyma yer noktaları var. Oraları bile delmişler ya. Çok detaylı olmuş. Pist odaklı araç. O yüzden Nissan G T R yirmi üç yine listeyi Michelin Majorette w w nokta majorette nokta com yazmışlar. Sonra güzel bir tane amortisörümüz var. Böyle süspansiyon çok iyi. Çok yumuşak. Arka stoplar çok güzel. G T R yazıyor Nissan. Yine burada tırtığımız, dört çıkış egzozumuz ve spoilerımız. Cam yine yeşil. Burası sinyal alıcımız. Üst taraftan hava geçiş için buralar daha fazla kalıplı çıkışlı. Bunlar şişirme var mı? Şöyle bakarsak görürüz. Üst tarafta hafiften var buralarda. Şimdi arkadaşlar eh, alt tarafa da bakalım. Alt tarafta detaylı değil. Bir tek şurada bir detay var. Ve buralar tırtıklı. Güzel. Ama neden detaylı değil? Çünkü alt tarafa bir şey takılıyor. Şimdi o sonunda o parçaya geldik. İlk önce bir tane teker geldi. Bunu da dökelim. Bunun tekerlekler uçuyor her tarafa. Şimdi böyle bir parça çıktı bize. İlk önce bunu buna monte edelim.
Buralardan geçiriyoruz yavaş yavaş. Arka tarafı da aynı şekilde. Buradan yavaşça geçiriyoruz. Geçiriyoruz ön tarafı da. Tamam, burası yerleşti. Artık böyle tekerlekler aşırı incelleşti ya, böyle yani yerde gitse yere değecek gibi oldu. O yüzden lastiklerimizi alıyoruz, takıyoruz ve çok daha güzel duruyor. Lastikler çok şık. Böyle kalın kalın bakalım, yanlış takmayalım. Şöyle takacaksınız lastik. Ben böyle buldum. Böyle takılıyor. Böyle oturuyor şuradan. Öbür lastik nereye uçtu? Ha, şurada. Ta oraya uçmuş. Minnacık lastikler var. Oturdu. Çok güzel oldu. Aracımıza ne ekleniyor? Buradan hava geçiş yerleri ekleniyor. Body kit ekleniyor tabii ki de. Burada hava çıkışı var. Buradan giren hava yine buradan çıkıyor. Difüzörlerimiz çok güzel. Kocaman. Kalın kalın. Yine buradan egzoz en azından alevi çıkar gider yani. Oraya ek bir şey yok. Lastikler şöyle bir, yani yumuşaklık var lastikte. Böyle kauçukumsu bir plastik. Yumuşak. Yani yerde duruyor mu? Yani yine kayıyor. Normal bir Hotwheels kadar kayıyor. Diyeyim, hemen gösterelim hatta size. Şöyle. Yani şöyle atınca kayıyor. Ve sıradaki aracımız yine Nissan Z. Tuning Parts included. İçindeymiş. Şu tarafları olduğundan arkadaşlar çok sert oluyor. Kesilmiyor oralar. Ve arkadaşlar iyice açtık. Şimdi hemen içine bakacağız. Buradan Allah, bir tek burayı unutmuş. Bu kutuyu incelersek burası çok güzel böyle. Çizgi çizgi, şerit şerit güzel olmuş. Böyle Nissan Z yazıyor. Bir şey Japonca bir şeyler yazıyor. Konteyner gibi yapmaları güzel. Bir de yani boyanın pürüzleri de var üstünde. Güzel bir şey fark ettim. Ama bir şey daha fark ettim. Bunun kapılarını <laughs> aç. Evet arkadaşlar, bunları söylemeyi unuttuk. Kapıları açılıyor bunların. İki kapısı da açılıyor. Başka noktası açılmıyor, onu diyelim. Şimdi hemen ön detaylara bakalım. Şu kaputtan başlayacağım. Hı, geldi. Nissan dört yüz yazıyor. Burada bir böyle bir kanat gibi bir şey var. Gümüş renkte olması çok güzel olmuş kaputun. Amortisörümüz güzel. İçeriye kadar gidiyor yani. Bayağı güzel. Burada Nissan logomuz var. Z logosu mu? Yok, Nissan logosuymuş. Z de yazıyor da bazen. Evet, yine farlar cam. Bu böyle mat gibi ya. Böyle dokusu daha güzel. Bu çok daha böyle parlak dokusu var. Bunda mat dokusu var.
Buralar sarı sarı, yine o dediğim şey. Çıkıntı çıkıntı buralar. Bunun camlarını daha fazla beğendim. Farları da. Jantlar da çok güzel. Rengi güzel duruyor. Nissan dört yüz yazıyor yine. Ejderhaymış ya o. Ejderhanın kanadı herhalde. Öyle duruyor. Michelin yazıyor. Bilstein yazıyor. Yine Majorette falan yazıyor orada. Sonra yan aynalarımız var. Kapının içine bakarsak açalım. Kapının içerisi güzel. Daha fazla böyle konforlu değil. R otuz beş kadar. Kapı, kapıda detay var bunun üstünde. Böyle uğraşmışlar. Sertlik falan. Heh, arkaya geldik. Burada Nissan logosu var. Z yazıyor. L E D gibi stoplarımız var. Güzel parlıyor. Böyle kırmızı kırmızı. Ve iki çıkış kocaman egzoz var. Alt tarafına bakalım. Bir detay yok gibi. Sadece şurada iki tane boru var. Hı. <gasps> Boru dediğim egzoz yani. Sonra burada çentikler var. Buradan takılıyor. Ama bu kapıdan baktık mı? Bu kapıdan bakmadık. Direkt böyle sürücüden bakalım bir de. Şu ızgaralar çok güzel geliyor bana ya. Şimdi modifiye etme sırası. Arkada da Nissan Z var. Tamam. Uf, oha arkadaşlar bu ne? Uf, bunu hiç düşündüğüm gibi bir şey gelmedi. Çok krom. Çok güzel rengi de. Krom krom. Çok fena bir body kit bu. Arkadaşlar çok güzel parlıyor. Çok fena parlıyor ya. Çok güzelmiş. Şimdi arabayı alalım, yakışıyor yani. Sonra buna takalım. Heh, şimdi yavaşça takacağız buna. Sert bir de. Öbürkünden daha sert yani, zor giydireceğiz body kit'i. Azıcık bastırmamız lazım bayağı. Buna zaten. Heh, arka taraf çok kaldı. Bekleyin bir daha deneyeceğim. Buradan giydiriyoruz. Buradan da itiyoruz. Yine olmazsa yine deniyoruz. <laughs> Arkadaşlar gerçekten zor bu arada. Sert. Arkadaşlar giydirdim. Ben şöyle giydirdim. İlk önce arka tarafı buraya geçirdim. Sonra ön tarafı böyle taktım. Çok güzel krom bir renkte parlıyor. Yine dediğim şey. Lastikler ince kaldı. O yüzden hemen buradan tekerlerimizi alıyoruz. Ekliyoruz. Çok güzel sesi geliyor ya takarken de. Sonra burada da bir tane. Tamam, bu da takıldı. Çok güzel uyuyor ya. Hepsi takılıyor. Ha. Arkadaşlar ne kadar parladı. <laughs> Çok parlak oldu kromu, baya güzel.
Böyleyken kapı açılıyor, onu diyeyim. Hemen böyleyken neler ekleniyor? Burada böyle hafif bir ızgaramsı şeyler var. Buradan herhalde hava çıkıyor. Spoiler eklendi bize ek olarak. Sonra body kitimiz tabii ki de. Burada bir tane hava çıkışı. Yine ön tarafta hava girişleri var. Daha fazla hava girişi. Buradan yine hava çıkışı, yine hava çıkışı. Hava çıkışı yapması lazım. Çünkü arabanın hızla giderken hava böyle gelecek, içinden geçecek. Aha, buralar da var. Buralar da böyle sivri sivri. Şimdi daha iyi gördüm. Sizle beraber ben bakıyorum tabii. Hı hı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize de dikkat edin. Ve dediğim gibi bu Nissan karşılaştırmasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Okuyorum ben yorumları. Like atın videomuza. Abone olun. Paylaşın. Ve dediğim gibi yorumlarda bekliyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.